Evet. Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
15 tatildesiniz değil mi? Karneler nasıldı? Hadi anlatın.
Teşekkür.
Sen teşekkür aldın Sadık Erdem.
Evet. Bugün de çok iyi.
Evet, takdiri kaçırdık. Olsun. Canı sağ olsun. Alemir kapı çalıyor.
Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Kim geldi?
Ben bakarım, siz ne? Hı? Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben kimsin?
Deli misin? Akıllı mı? Biri geldi.
Ben sizin misafirim.
Ne?
Ben misafirim.
Ya böyle misafir mi olur? Değişik şekilde.
Niye? Siz nerede oturuyorsunuz?
Biz nerede mi oturuyoruz?
Burada mı dikileceğiz biz?
Nerede oturmak istersiniz?
Oturma odanız, salon.
Salon, oturma odası. Salon burası.
Hiçbir yer yok mu sizin ya? Allah Allah.
Buyurun, buyurun. Tabii.
O ne? Sen ne yapıyorsun? Sen?
Oturun. Zahmet etmeyin de.
Oturayım, nereye oturayım?
Oraya arkanda koltuk var.
Buraya. Buraya mı?
İyi.
Böyle.
İyi.
Oraya gülüyor.
Oğlum niye gülüyorsun?
Oraya gülüyor.
Bilmiyorum.
Bu? Burada bir kişi daha vardı.
Nerede?
Ne yapıyorsun sen ya? Dolanıyorsun ya. Sen?
Senin kim olduğunu keşfetmeye çalışıyorum.
Ben kimim?
Ne bileyim ben.
Sen karton adam.
Ha?
Karton adam.
Karton adam.
Karton adam.
Yalnız senin burnun niye kocaman? Dili de var. Tövbe bismillah.
Senin yok mu dilin?
Hı?
Senin dilin yok mu?
Var.
Sen? Niye gülüyorsunuz ya? Hiç karton adam görmediniz. Hiç karton adam görmediniz mi? Bunlar niye gülüyor?
Sana gülüyor olabilirler mi acaba?
Kime?
Sana, bana değil ya.
Niye?
Burnun.
Burnum ne olmuş? Burnum.
Kocaman.
Allah Allah.
Küçücük.
Hı.
Yok ki.
Hı, çek elini çek.
Yok yok. Uf. Ben var ya çok uzun yoldan geldim.
Da niye geldin? Kimsin? İn misin? Cin misin? Top musun? Peri misin? Kimsin? Niye geldin?
Evet, cennet top ben. Hiçbiri değilim ben. Ben tanrı misafirim.
Tanrı misafiri.
Evet.
De. Bu şekilde mi?
Çay yok mu?
Yok.
Kahve?
Yok.
Abla burada mı yok?
Ihlamur mu? Yok.
O da mı yok? Bir bardak suda mı yok mübarek insana ya?
Su getir şuna.
Su!
Nasıl içecekse ağzı da yok da. Nereye gittin?
Sen niye şaşkın şaşkın bakıyorsun?
Değişiksin.
Ne mi değişik?
Sakalların bile <laughs> değişik.
Sakallarım da mı değişik? Hele bunu yapıyor. Bu yerde ne yapıyor bu?
O keşfetmeye çalışıyor seni.
Bu nasıl düşünce ya? Sen gördün mü? Sen bana değişik diyorsun. Bu böyle mi getirdi bana?
Oğlum su öyle mi gelir çocuğum? Ben sana öyle mi öğretiyorum?
Bu böyle mi öğreniyor?
İşte sen değişik olunca sana su da değişik geldi.
Ben nasıl içeyim? Pipet falan yok mu pipet? Ben karton adam.
Sen sürekli nasıl yemek yiyorsun, çay içiyorsun, su içiyorsun?
Değil mi? Pipet takıyorum. Böyle içiyorum. Ama ben bu şekilde içemem ki.
Pilava mı pipetle yiyorsun? E içme o zaman, bırak ver geri iç, gönder.
İçmiyorum ya. Al şunu. Sen gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Sen niye gülüyorsun? Ha? Sen niye gülüyorsun? Sen. Bu ne oldu buna ya?
Sana gülüyor olabilir.
Bu niye gülüyor?
Bilmem. Karton adam.
Ben çok normal değil miyim?
Hı hı, normalsin.
Siz anormal misiniz? Sen normal, siz? Ya biz burada var ya. Biz burada ne yapıyoruz? Biz burada ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bunlar hepsi oturmuş beni izliyor.
Demek ki değişik olan senmişsin, biz değilmişiz.
Ben mi değişik? Ayna yok mu ayna?
Yok ki.
Ayna?
Git banyoda bak.
Ben bakıyorum.
Hı. Aynı banyoda var, yatak odasında var.
Allah Allah Allah. Sen değişiksin normal. Sen neyle bakıyorsun bana sen?
Normal benim.
Sen.
Değişik olan <laughs> sensin.
Sen bakıyorsun.
Özellikle şu burnun.
Ay bak eline.
Nereye gidiyorsun şimdi?
O ne?
Telefon bak.
Burada ben burada kimseyi göremiyorum. Sen görüyor musun? Sen görüyor musun?
Görünüyor, çocuklar var orada.
Ama bana kendine bak diye verdi bunu.
Oğlum kamerayı çevir de ver.
Allah Allah. Aa, ne güzelmişim ben.
Çok güzelmişsin sen. <laughs>
<laughs> Ben çok güzelim.
Çok güzelsin.
Ya siz neyi mi beğenmediniz? Neyi mi beğenmediniz? Bak sakallarım ne çok güzel. Aa, bak ben bugün var ya. Aslında düğüne gidiyordum. Ben niye buraya geldim?
Bu halde mi gidiyordun sen o düğüne?
Evet.
<gasps> Gelinle damadı düşünemiyorum.
Ben düğüne gidiyorum. Aa, bu telefonu kimin bu?
Sen düğüne mi gidiyorsun?
Ben düğüne gidiyorum. Ben
Bir takım elbise falan giyeydin yani bu halde.
yarın yine geleceğim. Yarın.
Yo. Biz yarın evde yokuz yokuz. Gezmeye gidiyoruz.
Kaçta geleyim?
Hiç gelme.
Kaçta?
Gelme gelme.
Geleceğim ya.
Ya yok, biz evde yokuz.
Yarın geleceğim yarın.
Biz evde yokuz yokuz, duymuyor musun?
Ben yarın geleceğim. Kaçta evdesiniz?
Evde yokuz değil, evde yokuz değil.
Ben geleyim mi?
Hah bak gelmeyeceğim diyor çocuk. Söyle oğlum gel.
Geleyim mi?
Bak.
Gelmem mi?
Aa, yokuz evde, yokuz yokuz.
Yarın geliyorum ben. Siz bana bak çay yapın. Kahve yapın.
İçemiyorsun, çay yap kahve yap diyorsun. Ağzın yok gözün yok, kocaman burnun var.
Pipet de alın pipet.
Oldu.
Ben şimdi gidiyorum.
Güle güle.
Düğüne geç kalıyorum. Tamam mı?
Tamam da bu halde de gitmeyeydin o düğüne, iyiydi.
Niye ya?
Düğün, bir dans et bakayım, nasıl dans ediyorsun sen?
Değil mi?
He.
Müzik yok. Orkestra yok.
Müzik açamam, dans etsin dans et.
Ben böyle dans ediyorum.
Ha, tamam, düğünde ortaya sahneye çık.
Böyle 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 ediyorum.
Ha, çok güzel dans ediyor.
Ama müzik yok. Müzik olsa daha güzel ederim belki. Böyle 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 de ederim. Böyle böyle de ederim. Oldu mu?
Oldu.
Ben şimdi gidiyorum. Yarın.
Yarın evde yokuz yokuz.
Bir gün.
Bir gün de yokuz. Hiç yokuz.
Siz nerede duruyorsunuz?
Başka kapıya, başka kapıya.
Siz nerede duruyorsunuz ya?
<coughs> Biz evde yokuz.
Artık siz benim.
Biz taşınıyoruz taşınıyoruz evet. Başka yerlere gidiyoruz. Uzak uzak.
Nereye giderseniz gidin.
Sen oralara gelemezsin.
Ben sizi nasıl bulduysam bugün siz artık var ya bilemezsiniz.
Çok uzak.
Ben sizi
Van'a gidiyoruz. Van'a Van'a. Van Van.
Siz var ya benim gibi adamı zor bulursunuz. Ben gidiyorum. Yarın da geliyorum. Siz nereye giderseniz gidin ben oraya geleceğim. Tamam mı?
Van'da bulamazsın ki sen bizi.
Bana değil. Nereye giderseniz gidin.
Bak gelmeyeceksin diyor çocuk.
Ben gelmem mi? Niye? Geleceğim ya.
Ben de geleceğim. Sen var ya sen. Seni çok görüyorum bak bak rüyalarımda görüyorum rüyalarımda. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.
Güle güle, bir daha gelme lütfen. Kapıyı ört giderken.
Bunu mu?
Hayır, dış kapıyı.
Bunu.
Dış kapıyı.
Bunu örteyim ya.
Dış kapıyı ört.
Bunu örteyim ya.
Bir ayağa kaldırma, git dış kapıyı ört.
Ne diyorum ya, bunu örteyim. Tut tut.
Git dış kapıyı ört. Git git hadi, güle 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 güle.
Tut tut.
Oğlum. Evimize değişik biri geldi, yandık.
O neydi?
Bilmiyorum o neydi ama. Düşünemiyorum. Düğüne gitti. Bir de gördünüz mü nasıl oynadı? Allah nasıl oynadı?